Merhaba arkadaşlar, günaydınlar. Bugün sizlerle ev turu paylaşacağız.
Nerede kalıyorsunuz, evi nasıl buldunuz gibi çok fazla soru geldiği için biz de size direkt evi gösterelim dedik. Sonra da dışarı çıkıp okula gideceğiz.
Evet ve
O kısmı da belki biraz gösteririz.
aynen. Şimdi evin dışındayız ve göstermeye başlıyoruz.
Evimize buradan giriyoruz. <laughs> Burada bisikletlerimiz duruyor. Anahtar alabilir miyim? <laughs>
Tabii ki de.
Gelin. <laughs> Burası girişimiz. Böyle minik bir depo gibi bir yer. Girdiğinizde montlarımızı asıyoruz ve sonra yukarı çıkıyoruz.
Evet. Şurada e, depolama alanlarımız var. Böyle içeriye evet ayakkabılar ve bavullarımızı falan koyuyoruz.
İçi birazcık dağınık olabilir ama.
Burası da montlarımızı astığımız yer ve ayakkabılarımız da yerde gayet düzenli duruyor. Ve burası da evden yukarı çıkış.
Şimdi yukarı çıkalım. Evimiz direkt üst katta.
Aynen.
Gelin.
Merdivenden çıkınca gördüğünüz ilk kapı benim odam. Şimdi oraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, odama hoş geldiniz. Burası benim odam. <laughs> Ee, yatağım var. Ve gördüğünüz üzere yatağımın yanında masalar olmadığı için böyle yatağımın üstüne bir masa koydum. Ee, burası dolaplarım ve yukarıda depolama kutularım var. Dolabımı açmayacağım çünkü fazla dağınık, yani şöyle küçük bir sneak peek. Ah, tamam, bu kadar. <laughs> Burası da camımın önü. Burada bitkilerim var. Şurada kenarda kitaplarım var. Ve burada tütsülerim var. Burada evet.
Manzara böyle. Otopark.
<laughs> Burada Irmak'ın bıraktığı bir küpe var. Evet. Bitkilerimi sulamak için bira şişesi kullanıyorum. Ee, el kremi, kibrit gibi ürünler var. Burada da canım arkadaşlarımla ve ailemle çekildiğim güzel fotoğraflarım var. Ee, duvara astık bunları. Böyle oldu. Kalorifere çantamı astım. Ee, ay yere düşmüş. Buranın arkasında da, kapının arkasında da bir adet askım var. Ve e, kapı koluna da bez çantalarımı asıyorum. Ee, burada da duvarımda durmayan bir <laughs> resim var ve çantalarım var. Yani anlayacağınız odam bu kadar. Küçük ama ben çok seviyorum. Şimdi evin diğer bölümlerine geçelim. Evimizde böyle küçük bir cam vardı. İlk geldiğimizde bomboştu. Biz de burayı dekore etmek için minik tatlı bir sahte kaktüs aldık. Bu gerçek değil. Ee, burayı bayağı seviyoruz yani ne şey var bilmiyorum ama güzel.
Şimdi bu koridordan devam ediyoruz.
Evet.
Burada bir balkonumuz var. Ve evin her yerinde cam olduğu için ışık alıyor. O yüzden bu çok iyi.
Burada da bir ayna bölümümüz var. Ayna bölümünde işte şurada yere bir bitki koyduk. Burada Burada fotoğraf falan çekiyoruz bazen. <laughs> Kendimize bakıyoruz ve arkadan güneş ışığı geldiği için yüzünüzdeki tüm e, şeyler görünüyor. Tüm, tüm detaylar görünüyor.
Detaylar.
O yüzden burası çok güzel, ışıklı bir ayna.
Anahtarı şuraya koyalım.
Aynen.
Şimdi salon slash mutfağımıza geldik. Mutfağımız burada. <laughs>
<laughs> Burası bir mutfak.
Yani birazcık küçük bir mutfak ama iş görüyor açıkçası. Bir de böyle bilmiyorum, ben salonla beraber olmasını seviyorum yani mutfağın. Biraz dolaplarımıza bakalım.
Evet, burada tabak çanak var.
Burada da bardak falan, yani çok heyecanlandırıcı bir şey yok açıkçası.
Evet, bak şurada şat bardakları var. <laughs> Yukarıyı da depolama alanı olarak kullanıyoruz. Şurada işte kaplar, kaseler falan var. Şurada kahvelerimiz duruyor.
Tek bir sorun var. O da fırınımız yok. Bu gördüğünüz ne kadar fırın gibi görünse de aslında bir mikrodalga. <laughs> Bu biraz üzücü.
Evet.
Dolabımız da bir tık küçük ama yeterli yani kendisi.
Evet, yani hiçbir sığışma sıkıntısı yaşamadık şu ana kadar.
Bu şekilde yani mutfağımız küçük ama
Şu da bulaşık makinesi, şurası.
aynen. Bir şekilde sığıyoruz yani, gayet güzel.
Aynen. Evet, burası da e, oturma alanı, salon. E, yani çok bir ayrımımız yok tabii ama burada evle beraber gelen koltuğumuz var. Aslında mobilyaların hepsi evle beraber geldi. Çalışma masaları haricinde. Burada işte böyle ikili bir masamız var. Bence bu bayağı güzel bir detay.
Ben şöyle bir detay vermek istiyorum. Buraya eve gelen herkes kafasını çarpıyor çünkü kafa seviyesinde yani direkt.
Evet. Aynen, durun bakın ben şöyle böyle oluyor mesela. Özellikle biri böyle burada bir şey yapıp kalkarken çok çarpıyor herkes yani ama yapacak bir şey yok.
Bu fix artık.
Bu böyle alçak birazcık. Burada da <laughs> bu arada bunu da eve biz getirdik bu e, şeyi. Ne bunun adı? Konsol.
Hı.
Aynen, Tokel'den çaldım. Bu konsol. E, üstünde içtiğimiz alkollerin <laughs> koleksiyonu var. E, çoğunlukla şarap var ama güzel parçalarımızdan bir tanesini gösteriyorum. Rakı.
Klasik bir öğrenci evi konsepti bu sanırım aslında.
E, evet. E, burada da şu dolabı açayım mesela. Burada da e, havlularımızı falan tutuyoruz. Havlular ve çarşaflar duruyor burada. Şurada da ders kitaplarını saklıyoruz. Buraya geçince burası da...
Ben bu köşeyi çok seviyorum. Çok tatlı değil mi sizce de?
Evet.
<laughs>
Burası bir e, cam önü bölmemiz. Kameramız var, mumlarımız var, Damla'nın mumları. Mum, mumun kutusu.
Burada televizyon var. Çok heyecanlandırıcı bir şey değil yani. Bu televizyon da evle geldi. Ya her şey evle geldi aslında. İşte oradaki bir alkollerin durduğu yer evden değil sadece. Sonra çalışma masalarımıza doğru ilerleyelim istersen.
Tabii ki de.
Ya bu biraz ilginç bir konsept oldu. Çalışma masaları böyle ortada falan. Ama alıştık biz açıkçası. Çünkü yani bence odada olmasından daha iyi. Ben odamda çalışamam yani. Çok fazla saatimizin burada geçtiğini söyleyebilirim. Dün dokuz on saat falan tam olarak şurada oturduk. Biraz kötü bir gündü. Balkon var bir de işte. Zaten o da göründü aslında ama bu da yemek masası ve ilginç bir ampul. Burası da dışarısı. Burada da zamanımızın çok büyük bir kısmı geçiyor gerçekten.
Bu şekilde yani. Hava güzelken mesela bugün olduğu gibi gerçekten çok keyifli oluyor. Ben balkonumuz olmasını bayağı seviyorum. Şimdi kalan son yere gidelim, odam.
Ve banyo.
Evet.
<laughs> Gidiyoruz.
Gidelim. Burası ne kadar bir kapı gibi görünse de aslında değil. Depo gibi böyle saçma bir kapı. Odama girelim. Benim odam da böyle. Büyüklükleri bayağı benziyor zaten Selin'in odasıyla. Sadece işte benimki eğimli. Bir de bir tık daha büyük ama işte eğimden kaybediyor onun dışında. Benim birazcık çok eşyam olduğu için buraya böyle açık bir <laughs> şey yapma ihtiyacı duydum.
Askı alanı.
Dur kapıyı kapatalım.
Evet.
Sonra burada dolaplarım var işte. Halım var. Türkiye'den ellerimle getirdiğim halım. Yani bilmiyorum ne durumda şu an dolap ama açmasam daha iyi olabilir.
Evet.
Hızlıca şöyle gösterelim böyle. <laughs> Evet evet, çok kötü değil yani.
<laughs> Oha, seninki bayağı iyiymiş. Oha.
Yani çok bir esprisi yok işte, bu kadar. Şöyle bir şey var bu arada. Şimdi yataklarınız niye bu kadar büyük diye <laughs> sorabilirsiniz. Bilmiyoruz. Evle böyle geldi. Burada da sevgili arkadaşlarımla olan analog fotoğraflarım duruyor. Sonra kameram bozulduğu için kalanını bastıramadım.
Aa.
Böyle bir sorun. Burası da camım yani işte mum, bitki, klasik bir cam. Ben de bir bira şişesi <laughs> kullanıyorum sulamak için. Bir de son olarak işte burada böyle bir eşyalarımı sığdırabilmek için olan bir şey var. Burada da birkaç adet Polaroid fotoğraflar.
Aa.
Bayağı tatlı oldu burası.
<laughs> Onun odasının karşısında da banyomuz var.
<laughs>
Ee, böyle perdeli bir küvetimiz var. Ee, bu çok kullanışlı bir şey. Herkese tavsiye ederiz. Aynalı bir dolap.
Lütfen içini açma.
Pıt pıt falan. <laughs> İçi bu kadar. Burada diş fırçalarımız var. Diş macunlarımız ve başka ürünlerimiz. Şurada da işte deterjanları falan saklıyoruz.
Evin en sevdiğim, en esprili yeri olabilir bu.
Evet, herkes böyle sarhoşken tuvalete gelip buraya baksın ve kendine bu soruyu sorsun diye koyduk bunu. Yani kendine açıklıyor bence. <laughs> Tuvalet, bir de çamaşır makinemiz var.
Birazcık dolu.
Banyomuz da bu kadar. Evimiz bu kadar açıkçası. Ee, boyutu altmış beş metrekare olsa gerek.
Gayet yeterli bence. Belki de büyük, daha küçük bile olabilirdi yani. Bir de balkon olması gerçekten çok büyük bir artı.
Aynen.
Çünkü hani her evin balkonu yok sonuçta.
Biz ikimiz burada yaklaşık altı aydır falan kalıyoruz ve hiç bence bir sıkıntı yaşamadık ev hakkında. Depolama açısından hiçbir sıkıntı yaşamadık. Her şeyimiz sığıyor. Aşağıdaki alan da bayağı geniş. Bavullarımızı falan koyabildiğimiz bir yer var. Lokasyonu falan da çok güzel evin. Biz bir emlak web sitesi aracılığıyla bulduk bu, e, evi.
Bir şirket bu evin sahibi. Yani biz tek bir kişiyle uğraşmıyoruz. Eğer bir sıkıntımız olursa onları direkt arıyoruz ve hani tamire falan filan her şeyle uğraşıyorlar.
Önceki videolarda söylemiştik ama hani bu konseptle alakalı bir kere daha söyleyelim. Biz aylık olarak işte su dahil, her şey, internet falan dahil toplam bin üç yüz elli euro ödüyoruz bu eve.
Aynen, iki kişiye paylaştığımız için.
Yani kişi başı altı yüz elli civarı bir şey ödüyoruz yani.
Aynen.
Bunun tabii üstüne çıkmak da mümkün, altına inmek de mümkün. Ama bizim... Ya.
Bütçemize uygun olan ev buydu. Bir de klimamız var.
<laughs> Bu güzel bir detay, evet, yazın güzel oluyor.
<laughs> Evet, yazın bayağı güzel oluyor çünkü Hollanda genel olarak çok soğuk olduğu için evlerin çoğunda klima yok.
Biz çok fazla ev baktık yani artık evleri ezberlemiştik bütün sitelerdeki.
Evet.
Hani aşağı yukarı bir fiyat vermek gerekirse bence bin iki yüz bin üç yüzden başlıyor.
Gerçekten öyle.
iki bine kadar, isterseniz daha fazla yolu var yani. Böyle yani hani çok da büyük bir ev olmadığı için çok gösterecek bir şey yok açıkçası. <laughs>
Bu arada e, Hollanda'da diğer evlerde, yani biz hep iki kişilik ev baktığımız için web sitelerden, diğer evlerin hep bir sorunu vardı. Bir tane yatak odası çok büyük, bir tane yatak odası çok küçük. Yani sanki hani bir tanesi ebeveyn odası, bir tanesi çocuk odası gibi ayarlanmıştı. O yüzden biz bunu bulduğumuzda direkt üstüne atladık açıkçası. Çünkü ikisi, yani iki yatak odasının da boyu eşit olan ev çok azdı. Hatta hiç yoktu neredeyse.
Hatta yoktu, başka yoktu yani gerçekten.
Aynen.
Anlayacağınız yani ev turunun sonuna geldik.
Evet.
İzleyenlere teşekkür ediyoruz.
Şimdi hazırlanıp okula gideceğiz.
Yasak olduğu için gidecek hiçbir yerimiz yok başka.
Aynen, o yüzden biraz güzel giyinelim dedik okula.
Havada on sekiz derece falan, bayağı güzel. Atletle duruyoruz zaten. Gidelim. Hazırlandık, çıkmaya hazırız. Çıkalım.
Evet, çıkıyoruz. Şimdi okulumuza geldik. Okul. Ev turu falan.
Aa, ne kadar güzel görünüyor.
Gerçekten. Önce birazcık kahvaltımızı ediyoruz. Juice'umuzu içiyoruz, meyve suyumuzu. Sonra da kütüphaneye girip ders çalışacağız.